Merhaba dostlar, bugün sütün şaşırtıcı ve az bilinen bir gerçeğini keşfedeceğiz. Süt aslında ne kadar mucizevi bir sıvı. Süt, memeliler tarafından yavrularını beslemek için üretilen bir sıvıdır. Ama bu basit tanım, sütün gerçekte ne olduğunu yeterince açıklamıyor. Süt, aslında memelilerin kanından gelen besinlerin bir karışımıdır. Kan, memenin özel hücrelerinde filtrelenir ve süt haline getirilir. Bu süreçte kan, yağ, protein, karbonhidrat ve çeşitli vitaminler içeren besleyici bir sıvıya dönüşür. Bu ilginç süreç, milyonlarca yıl süren evrimsel bir gelişimin sonucudur. Memeliler, yavrularını etkili bir şekilde beslemek için bu yöntemi geliştirmişlerdir. Süt, hayatın temel taşlarından biridir ve bu mucizevi dönüşüm, doğanın ne kadar inanılmaz olduğunu bir kez daha gösteriyor. Bu videomuzda sütün gizemli yolculuğunu keşfettik. Daha fazla bilimsel keşif için kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.